Mesela bu kitabı yayınlamış olan Türk İslami yaratılışçı Harun Yahya da var. Bu 7 ciltlik bir eser, iki cildi yakın zamanda basıldı. Bu kitap Avrupa'nın tüm okullarına ve üniversite kurumlarına dağıtıldı. Fransızca ve İngilizce olarak iki dilde basıldı. Harun Yahya 700 sayfada resimlerle evrim teorisinin hatalı olduğunu ve hatta birinci ciltte Darwin'in terörün kaynağı olduğunu, 20. yüzyılda diktatörler tarafından gerçekleştirilen tüm vahşetin sorumlusunun Darwin olduğunu yazıyor. Burada şuna dikkat etmek gerekiyor. Bu tarz teorilerin bilim diye okutulması kabul edilemez. Buna hayır demek gerekir. Ama yaratılışçılığın bilim olarak sunulmasına izin vermemek gerekiyor. Bir biz bunu belirtmek istedik